Kardeşimizi en son yolculuğuna uğurlamak üzere huzurunda toplanmış bulunmaktayız. Öncelikle kederli ailesine, yakınlarına Rabbim sabrı cemil ihsan eylesin. Bütün milletimizin başı sağ olsun. Rabbim en başta güzeller güzeli Peygamberimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatine mazhar eylesin. Ve şehidimizi Hazreti Ali Efendimiz'e komşu, Kerbela'nın susuz şehidi, Kurratül Ayni Habibi Kibriyasın ya Hüseyin, Nuru Çeşmi Şahı Merdan Mürtezasın ya Hüseyin, dizelerine mazhar olan mazlum ve mağdur şehidimiz Hazreti Hüseyin Efendimiz'e de komşu eylesin. Şimdi son görevimizi ifa edeceğiz. Kardeşimize, şehidimize dünyevi ve uhrevi haklarınızı helal edin. Helal olsun. Helal edin. Helal olsun. Helal edin. Helal olsun. Rabbim rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Şimdi cenaze.